Bugün 18 Mart 1915 tarihimizin yüz akı olan Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Bugün günlerden zafer, bugün günlerden onur, mücadele. Bugün emperyalizme karşı direnişin adı. İleride emperyalizme karşı mücadelenin sembolü olacak kurtuluş mücadelemizin fitilinin ateşlendiği gün. Birinci Dünya Savaşı'nda 9 ayrı cephede savaş vermemize rağmen Mustafa Kemal'in "Ben size taarruz etmeyi değil, ölmeyi emrediyorum" emriyle 250 bin civarında şehit vermemize rağmen kazandığımız tek zafer. Yüzbaşı Hakkı'nın üstün dehasıyla Nusret mayın gemisini kullanarak Boğaz'a döşediği mayınlar Fransız filosunun Boğaz'ın karanlık sularına gömmüştür. Bu savaşta 57. Piyade Alayı'nın tamamı şehit olmuştur. Ancak bu savaş sırasında yere düşmeyen piyade alayının sancağı bugün dünya barışına verilecek en büyük örnek olarak Avustralya'nın Melbourne Müzesi'nde sergilenmektedir. Bu savaş biz Atatürk gençliğine savaş sonrası Türk Anzak kardeşliğiyle yurtta sulh, cihanda sulh anlayışını benimsetmiş, savaşta Mustafa Kemal'in üstün dehası ve mücadele ruhu bizlere örnek olmuş, kısıtlı imkanlarla günün en iyi teknolojisine geçit vermemesiyle ve emperyalizme karşı onurlu duruşuyla biz Atatürk gençliğine miras bırakılmıştır. O gün orada emperyalizm nasıl top ve tüfek ile Çanakkale'den geçemediyse bugün bizler Cumhuriyet Halk Partili gençler emperyalizmin küresel sermaye ile sınırları aşmaması ve üretim kalelerini işgaline devam etmemesi adına duruşumuzdan ve mücadelemizden taviz vermeyeceğiz.
Bu stratejik önemi çok fazla olan Çanakkale'yi bütün İtilaf devletleri arzuluyordu. Boğazımız iç, orta ve dış tabyalar olmak üzere üçe ayrılmıştır. Bütün tabyalarımızda top, birçoğu eski ve kısa menzilli olmak üzere toplam 170 adet top bulunmaktaydı. Ancak adaletsizlik budur ki İtilaf devletlerinde en modern ve çoğu büyük çapta olan 247 adet top bulunmaktaydı. Bu plan doğrultusunda ilk saldırı 3 Kasım 1914 yılında gerçekleştirildi.